Baban da gitmiş teraryum almış. Sana almış işte, bana almamış. Bana hediye yok.
Nerede senin hediyen?
Babana sor.
Annene.
Doğum gününde hediye vermedin sen.
Nasıl vermedi?
Sen vermedin.
Yoktu ha? Hani pastam ha?
Niye? Evet.
Senin doğum günün mü bugün?
Benim ama bak ne güzel hesap soruyor. Aferin kızım. Kimse doğum günümü kutlamadı.
Benim pastamla hediyem nerede ha?
Senin doğum günün mü bugün?
Ha?
Ha?
Annesinin doğum günü.
Nerede?
Annesinin. De ki annemin doğum günü.
Benim hediyemle pastam nerede?
Bana niye soruyorsun?
Döverim seni.
Kimi dövüyorsun sen?
Seni.
Yok ya.
Döverim. Seni döverim ha.
Hira. Hira.
Ben kalabalığımı seni döverim.
Hira.
Döveyim mi?
Hira.
Döveyim mi?
Sen kimi dövüyorsun?
Anneme niye almadın desene.
Döveyim mi?
Almıyorum hediye.
Döverim o zaman şimdi.
Hira.
Döverim.
Hira.
Döverim.
Senin kemiklerini kırarım.
Döveceğim. Döveceğim.
Tamam otur.
Döveceğim.